Şimdi yaşanan bu gelişmeleri konuşacağız. K R T ekranlarında Feminen Adalet programıyla da tanıdığınız avukat Taciser Ülkü Levent konuğumuz. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk sevgili Gökhan Bey, merhaba.
Şimdi yine aslında çok çok acı bir olayla karşı karşıyayız.
Ne yazık ki.
Baktığımız zaman geçtiğimiz hafta yaşanan bir olay, tutuklama, daha sonra aradan bir hafta geçiyor ve serbest bırakılıyor kişi. Bırakılan bir mektup, ölen bir kişi, bir genç kızımız on sekiz yaşındaki İpek Er. Şimdi neler söylemek istersiniz serbest bırakmayla ilgili özellikle? Delil yetersizliğinden serbest bırakıldığı ifade ediliyor. Şimdi ortada bir taciz, tecavüz, ciddi anlamda bir iddia söz konusu ve mektup ve mektup da var. Yani sonuçta da bir ölüm var. Bunlar yeterli değil midir? Bu bir hafta çünkü çok kısa bir süre. Bir hafta içinde nasıl oldu da bir anda bu kişi serbest bırakıldı?
Şimdi aslında Gökhan Bey, ben bir hukukçu olarak işin doğrusunu konuşmakla yükümlüyüm ki siz yayınınız sırasında bu e, kanuni düzenlemeye de bir şekilde yer verdiniz. Biliyorsunuz ki Ceza Muhakemeleri Kanunu yüzüncü maddede tutuklama tedbiriyle ilgili belli kriter, kriterler bulunmaktadır. Yani tutuklama asli bir e, tedbir değil, tali bir tedbirdir. Hangi şartlarda verilir? Eğer e, şüpheli kişi e, veya kovuşturma aşamasındaysa sanık sıfatıyla olan kişi kaçma tehlikesi varsa veya delilleri karartma tehlikesi varsa hakkında tutuklama kararı tedbiren uygulanır. Şimdi bizim burada ana meselemiz e, bence üzerinde durulması gereken tutuklu yargılanması eleştirilecek bir durum değildir. Bence burada mevzu adaletin veya kanuni düzenlemenin çifte standart şeklinde uygulanmasıdır. Nitekim hepimiz biliyoruz ki e, sizleri özellikle yakından ilgilendiren meslektaşlarınız, e, sevgili mesela Barış Pehlivan, gazetecilerin ne şartlarda, evet hepsinin tek tek ismini anmayayım, e, ne şartlarda haklarında ne kadar süreyle tutuklama kararı uygulandığını biz yakinen takip ediyoruz zaten.
Evet. Murat Ağırel, evet. Hı hı.
Aynı şekilde e, dönüp baktığımız zaman bir Ergenekon davası, bir balyoz davası, e, bırakın tahliyeyi, Ergenekon davasında yargılama bitene kadar Gökhan Bey, üç ay, beş ay, on ay değil, altı yıl, yedi yıl tutuklamalar devam edildi. Dolayısıyla e, tutuklama aslında e, bir ceza tedbiri olarak uygulanmaz. Dediğim gibi az önce saydığım iki şartın varlığı halinde tutuklama kararı verilir. Ancak burada yine üzerinde durulması gereken mevzu olan konu çifte standart uygulamadır. E, çok ağır bir suç işlenmiştir. on sekiz yaşında bir genç kızımız e, nitelikli cinsel saldırı suçlamasıyla, dosyayı bilmiyorum, dosyayı bilmeden de konuşmak ve yorum yapmak çok doğru olmamakla birlikte üzeri, Üstelik sanırım bir takım vaatlerde bulunularak galiba bir alkol kullanımı var vesaire.
Hı hı hı.
Yani iradesini sakatlayan yöntemlerle bir nitelikli cinsel istismar suçu işlenmiş. Bu şekilde zaten tutuklanmış. Bir haftada bir şey değiştiği zaten düşünülemez. Sorunuza cevap verecek olursak.
Yani özellikle şimdi e, hani zanlının o mektup olayında, mektupta işte bana bir şey olmaz sözlerini de o İpek'in o mektupta yazdığını biliyoruz. Yani zanlı o bana bir şey olmaz ifadelerini kullanmış İpek'e karşı. Şimdi siyasi bir e, karar olduğunu da düşünenler var bu noktada. Biz özellikle son yıllarda, son aylarda işte siyasi kararları çok tartışıyoruz, çok, çok konuşuyoruz. Böyle bir kararda dahi siyasi bir karar e, olma ihtimali üzerinde durulabilir mi? Yani çok önemli bir konu aslında.
Yine işin açıkçası ben burada hukukçu olarak idealist bir cümle kullanacağım.
Hı hı.
Öyle olmadığını varsaymak istiyorum. Ancak son yıllarda, son yirmi yıldır diyebilirim, adalet mekanizmasına dışarıdan müdahale, siyasi iktidarın müdahalesi o kadar bariz ve açık iken, gelinen aşamada bu olaya dair neden olmasın diye bir soru işareti insan ister istemez aklında oluşabiliyor. Çünkü bir uzman çavuştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, ve belki de bu titrini kullanarak, bu baskıyı yaratarak e, müteveffayla e, bu tür bir ilişkiye girdi.
Hı hı.
E, korkutarak belki de. E, ama sonuçta geldiğimiz noktada on sekiz yaşında gencecik bir hayatın hayata son verme hikayesi var.
Sorumlusu kim şimdi? Biz nerede arayacağız bu e, İpek? Şimdi hayatını kaybetti. on sekiz yaşındaki genç bir kız. Yani serbest bırakılma, işte dava süreci ertelendi. Hayatını kaybeden bir kişi var. Bıraktığı bir mektup var. Yaşananlar ortada. E, sorumlusu kim peki? Nerede arayacağız biz? Adalet sistemimizde mi arayacağız?
Şimdi tabii,
Bu kişi serbest kalırsa bu kişide mi arayacağız? Nerede arayacağız biz?
şimdi aslında ceza hukukunda e, cezaların şahsiliği prensibi esastır.
Hı hı.
Yani suçu işleyen kişi yargılanır ve gerekli görülür ise cezalandırılır. Burada kalkıp bir siyasi iktidarın veya devlet düzeninin yargılanması veya suçlu bulunması gibi bir şey zaten ceza hukukuna uygun bir husus olmamakla birlikte bizim bu tüm konuşmalarımız aslında sosyal bir tespitten öteye gitmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne diyoruz? Siyasi iktidarın eğer bir müdahalesi varsa ya da farkında olmadan e, adalet üzerinde böyle bir baskı oluşmuşsa, bu da mümkün ki bunun örneklerini çokça gördük.
Hı hı.
E tabii ki bunun suçlusu devlettir ama bu devlet yönetimdeki kişinin ceza alması bundan bir e, cezai hüküme, müeyyideye maruz kalması anlamına gelmez. Burada önemli olan e, bu aşamadan sonra çok zor bir şey. İnsanın gencecik evladını anne baba açısından düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Çok sıkıntılı. Yani kızlarının cinsel istismara maruz kaldığına mı üzülsünler, kızsınlar, öfkelensinler? E, canını yitirdiğine, bu hayattan göçüp gittiğine mi üzülsünler? Bundan sonra yapacak olan iş etkin bir adil yargılama sistemiyle E, gerçek zanlının e, bu konuda en ağır ceza ile cezalandırılmasını sağlamaktır. E, adaletin e, devamına etki edecek e, faktörlerin ortadan kalkması tabii şu aşamada bizim bir sopa değdirerek oluşturabileceğimiz bir husus değil. Umarım bu konuda savcılık itiraz etmiş bildiğim kadarıyla tahliye kararına ama reddedilmiş.
Reddedildi, reddedildi.
Demek ki hukuki sistemin doğru işlemesini sağlayan hala düzgün hakim ve savcılarımız var, etki altında kalmayan. Onların sayılarının artması ve adaletin yerini bulması konusunda çabalamaları dışında siyasi iktidar değişmediği sürece zaten yapabileceğimiz bir şey yok.
Özellikle e, tutuklanma aşamasında da e, şimdi tahliye aşamasında da sosyal medyadan çok ciddi tepkiler vardı. Sanatçılar, siyasiler e, şu anda da e, çok ciddi tepkiler gösteriyorlar. Şimdi bu tepkilere neler söylemek istersiniz? Sosyal medyada zaten tartışılan bir konuydu son aylarda.
Şimdi burada şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Çok objektif bir değerlendirme yapmak istersem her konu için sosyal medya adeta bir yargılama mecrası haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Evet, insanların tepkileri çok doğal, tepkiler çok kıymetli.
Hı hı.
Ancak adalet dediğiniz şey e, öyle bir şey değildir. Yani sosyal medyadan gelen tepkiye göre karar vermek, geri çekmek.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki yıllar önce Sarıyer'de şortuyla minibüse binmiş bir genç kızımızla ilgili böyle bir örnek e, saçma bir durum oluşmuştu.
Evet, evet. Hı hı.
Sosyal medyadan gelen tepki üzerine tutuklanmış, sonradan serbest bırakılmış, sonra tekrar gelince bir tepki tekrar tutuklanmış falan.
Hı hı.
Komedi aslında bu. Adalet böyle bir şey değildir. Bakın, bir hafta önce tutuklanan kişi için tutuklama gerekçeleri vardır ki tutuklama kararı verilmiştir.
Evet. Bir haftada ne değişti de?
Bir haftada aslında ne değişmiştir? Bu tartışılır.
Peki.
Bakın görün ki belki de sosyal medyadan gelen tepkiyle tekrar tutuklama kararı verilir. Bu da <laughs> adalet adına üzücü bir şey.
Teşekkür ederiz katılımlarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Umarız bir kez daha bu tip olaylarla karşı karşıya kalmayız.
Sağ olun. İnşallah.
Evet.